Burası bizim çocuk odamızdı. Sonra ben tülü açtıktan sonra baktım bir tane kumru buraya yuva yapmaya geliyor. Ben de eşimle konuştum. Dedim ki böyle böyle dedim, kuş bizden rahatsız oluyor. Bunu güzel bir kiler haline çevirdik. Sonra baktım yumurtluyor falan böyle. Öyle ondan sonra rahatsız olmasın diyerekten işte burayı kapalı bir hale getirdik. Işığını falan açmıyoruz yani. Ona yemek veriyor, ekmek kırıntıları veriyorum, su falan veriyorum. Bulgur pilavı bile verdim yani. İlk başta çok rahatsız oluyordu. Sonra demem gibi işte buraya kiler yaptıktan sonra ara ara bakıyorum ama sonradan işte kilo almaya başladığı zaman da kaçmadı. Yani kumru için hem tülü hem camı iptal ettik yani o rahatsız olmasın diyerekten. Odayı da zaten kiler haline getirdiğimiz için bir daha da açmadık yani burayı. Sadece yemek vermek için açıyorum. O da zaten kaçmıyor artık. 2,5 yaşında bir tane kızım var. O da çok sevdi. O da zaten anne diyor, kuş diyor gelsin falan diyor. Dedim kızım içeri giremez. Onun yeri zaten dışarı. Hani onu da ara ara gösteriyorum. O da çok mutlu oluyor. Hatta arkadaşlarına falan da söylüyor. İşte bizim oraya kuş geldi, yuva yaptı falan gibisinden de söylüyor. Öyle yani kuşumuzu seviyoruz. Yani ilk defa başımıza böyle bir şey geldi. Çok da güzel oldu yani. Bize değişik bir anı kattı. Seviyor musun kuşu?
Evet.
Evet, kuş bizim oraya ne yaptı?
Yumurta.
Evet, yumurta yaptı. Bak hiç korkmuyor bizden. Gördün mü? Bak bak bak. Sen de yap. Evet, hadi bakalım çıkalım. Işığımızı da kapatalım.